Sakin, sarsmadan. Çok sakin.
Türkiye'deki pek çok konteyner fabrikası ihracatı durdurdu. Çünkü deprem bölgesinde ihtiyaç var. Deprem bölgesine öncelik verdi. İstanbul'da da bir fabrika çift vardiya çalışmaya başladı. Üretilen konteynerler hayırseverlerin bağışlarıyla bölgeye gönderiliyor.
Dakikalar içinde üretiliyor. Onlarca kişiye geçici de olsa sıcak bir yuva oluyor. Deprem bölgesi için konteyner üretiyor. İstanbul'daki bu fabrikada depremzedeler için çift vardiya çalışıyor.
Depremden önce günlük yirmi beş tane üretimimiz varken depremden sonra çift vardiya ile beraber elli tane yakın günlük üretimimiz başladı ve ciddi de e, talep var. Biz de elimizden geldiğince oraya hızlı bir şekilde üretim sevk ediyoruz şu anda.
Soğuk ve yağışlı hava koşullarına dayanıklı yirmi bir metrekarelik konteynerler yirmi dakikada üretiliyor.
Tamamıyla çelikle örülmüş olduğu için e, su ve e, hava şartlarından hiçbir şekilde etkilenmemekte ve aynı zamanda çelik olması sebebiyle depreme de dayanıklı bir sistemdir.
Konteyner evlerin yanı sıra tesiste günde kırk seyyar tuvalet üretiliyor.
Deprem bölgesinde öncelikli ihtiyaçların başında tuvalet ve duşlar geliyor. İstanbul'daki konteyner üretim tesisinde sürdürülen kesintisiz mesai ile bölgeye gönderilmek üzere seyyar tuvalet ve duşlar üretiliyor.
Yüzlerce hayırsever her gün bölgeye gönderilmek üzere konteyner bağışı yapıyor.
Günlük yedi yüz elli sekiz yüz tane böyle e, hayırsever, böyle oraya bağış yapmak isteyen çok insanımız oluyor. Onları hem mağdur etmemek hem de oradaki depremzede kardeşlerimize de bir katkımız olsun diye gece gündüz çalışarak inşallah onların bir barınma ihtiyacını e, tamamlamaya çalışıyoruz.
Bir ailenin rahatlıkla yaşayabileceği konteynerlerde elektrik teçhizatı da var. Dördüncü Dünya Göçebe Oyunlarında kullanılan elli konteyner de Bursa'dan deprem bölgesine gönderilmek üzere yola çıktı. Konteynerlerde ranza, yatak ve tuvalet bulunuyor.